Yok, içi dolmuyor ama bir veri açıklandı bugün. Merkez Bankası 2024 yılı işte kar zarar tablosu açıklandı. Merkez Bankası 2023 yılından sonra 2024 yılında da zarar etti. 818 milyar lira 2023 yılında zarar etti. 700 küsür milyar lira da 2024 yılında zarar etti. Yani toplam 1,5 trilyon lira zararı var. Bak şimdi. Bu 1,5 trilyon lira nerede? Şimdi zarar ediyorsun yani sonuçta bir banka olarak zarar ediyorsun.
Neye zarar etti?
Faiz, bak faiz ve döviz üzerindeki o hareketler yüzünden para kazanan insanların kazandığı para bu 1,5 trilyon lira. Merkez Bankası'ndan belirli bir servet sahibi zümreye gidiyor. Bak yolsuzluk arayacaksan bak yani bir kere her şeyden önce dönüp şuraya bakacaksın. 1,5 trilyon lira bu ülkenin Merkez Bankası bir yanlış politikayla servet transferi yapıyor. İkincisi çok daha enteresanı. Bugün birisi yazmıştı. Ben rakamın doğru olmadığını tahmin ediyordum. Sonra araştırınca da buldum. İşte Merkez Bankası Başkanı'nın aldığı maaşı yazmış. 190 bin dolar yıllık bizim Fatih Karahan'ın. Amerikan Merkez Bankası Başkanı ne kadar maaş alıyor biliyor musun? 250 bin dolar. Ya düşün ki Amerikan Merkez Bankası'nı bunun başkanı 250 bin dolar alıyor. Bizim Merkez Bankamızı 2 senedir 1,5 trilyon lira zarar ettiren adam da aynı parayı alıyor. Ve sen bir banka sahibi olsan 2 senedir senin kurumunu bu kadar zarar ettiren bir adamı kovarsın abi. Ha şimdi diyeceksin ki bir taraftan da şöyle, tabii Merkez Bankası belirli dönemlerde zarar edebilirdi. Yani geçmişte biz bu zararları sineye de çekebilirsin. Yani bir politika uygulanıyordur. O politika çerçevesinde o sene durumu düzeltebilmek için belirli adımlar atılıyordur ve Merkez Bankası 2 senedir zarar ediyor üst üste. Yok kur korumalı mevduattan etti, yok faizden etti ve şu anda Türkiye'de, yani Türkiye'nin 10 yıllık faizleri %47'lere 48'lere gelmiş. 3 yıl içerisinde ana para ödüyorsun. Bak geldiğin noktaya bak. Ve bugün bütçe verileri açıklandı. Biraz böyle ekonomiye doğru daldım ama bugün bütçe verileri açıklandı.
Hı hı.
Bak ilk 2 ayda Türkiye Cumhuriyeti Devleti 710 milyar lira bütçe açığı verdi. Ve bu bütçe açığının ne kadarı faiz gideri biliyor musun? 465 milyar lirası. Yani sadece 2 ayda 465 milyar lira faiz ödedik biz. Ve bu ülkede Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesi 1 trilyon lira. 1 trilyon biraz üstünde 2 trilyon lira galiba. 2 trilyona yakın, pardon özür dilerim. 2 trilyon 100 milyar lira. Milli Eğitim, yani az önce hani eğitimden bahsediyoruz ya, bak o eğitimin ilk 2 ayda o eğitime ayırdığımız bütçenin 5'te 1'ini faize ödedik biz.
Hı hı.
Hastaneler, sağlık sistemi çökmüş durumda. İnsanlar randevu alamıyorlar. Bu alınamayan randevular işte sistemin bozukluğunu gösteriyor. Ve buraya harcadığımız para, harcayacağımız para 1 trilyon küsür, yani biraz üstünde.
Bunun yarısına yakınını biz ilk 2 ayda faize ödedik. Bak bugün don endişesinden bahsediliyor. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp gördüğünüz zararı biz karşılayacağız, bu ülkede tarım sıkıntıya girmeyecek demiyor. Diyor ki Tarsim önemlidir, tarımsal sigortanızı yaptırmayı unutmayın. Bakın ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz diyor. Bir de dönüyor diyor ki zarar görmüş çiftçiler eğer çiftçi kayıt sistemine kayıtlılarsa biz geleceğiz, ne kadar zarar gördüklerini tespit edeceğiz ve bu zararı tanzim edeceğiz diyebiliyor. Yani gelinen noktada bak öyle bir kara delik ki bu. Ve Ekrem İmamoğlu operasyonunun bugün Sayın Özgür Özel maliyetini açıkladı. İşte dedi ki 50 milyar dolar rezerv harcandı. Doğrudur. 30 milyar dolara yakın dedi borsada kayıp var. Bak bunlar giderilir bir şekilde ama havaya uçan paralar var. Yani şimdi en az 200-250 milyar lira bu operasyonun hazine üzerinde yükü var. Yani buradan nasıl çıkacaksınız? Bu kadar hukuksuzlukla, haksızlıkla bir ülkenin ekonomisini falan düzeltebilmek mümkün değil. Ve Perşembe günü de bir faiz toplantısı var. Yani yeniden para politikası kurulu toplanacak ve şu an piyasada konuşulan ana senaryo faiz indirimi sürecinden yeniden faiz arttırmaya Merkez Bankası'nın dönebilmesi demek. Ve öyle bir dönemde denk geldi ki bu operasyon ülke içerisinde şu an tekstil sektöründe millet kana alıyor. Tarımda kana alıyor. Sanayi sektörü kana alıyor. Bu kadar kana ağlayan reel sektörün yüksek faiz maliyetleri altında ezildiği bir dönemde bu kadar kana ağlayan işte iş dünyası temsilcilerinin olduğu bir yerde faiz indirimi bir miktar bir umuttu onlar için. Şimdi bundan da geri adım atmak zorunda kalıyorsun. Bak ilk 2 ayda Türkiye'den ne kadar sermaye gitmiş yurt dışına biliyor musun Gülşah? Bak eskiden biz hani sermaye çeken bir ülkeyiz. 1,5 milyar dolar. Bu yatırım. Hani Türkiye'ye yabancı yatırım gelmez, fabrika kursun, insan istihdam etsin yeter ki falan diyoruz ya. Bak gelinen noktada Türkiye'den gidiyor. 1,5 milyar dolar gitmiş. 1,5 milyar dolar yatırım bu ülkeden başka ülkelere gitmiş. Biz bu şekilde bu ülkenin ekonomisini, siyasetini, hukukunu, toplumunu falan düzeltemeyiz. İktidar bunu düzeltemeyecek bir çerçeveyi gündeme aldı. Bugün Ekrem İmamoğlu tarımla ilgili, donla ilgili bir tweet attı. Ben tahminimi söyleyeyim. Yani bundan sonra Ekrem Başkan'ın elbette yaşanan bu hukuksuzluk ve haksızlığı sürekli gündeme getireceğini biliyoruz. Ama bunun dışında maalesef ki o Silivri zindanında Türkiye'nin sorunlarına da kafa yormak zorunda kalacak. Yani Türkiye'nin sorunlarıyla ilgili de yazacak, çizecek yani.
Ya bu arada mesela oradaki Hı hı. Mesela don meselesi önemli. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hani tanzim edeceğiz, işte destekleme yapacağız diyor ama mesela Mehmet Bey de söylemiş ya işte tanzim etmemek için sebep arayacaklar. Geçtiğimiz yıllarda biz bunun haberini çok fazla yapmıştık. Bu çiftçi desteklemeleriyle ilgili şöyle bir sorun vardı. Biliyorsunuz ki Türkiye'de çiftçilerin borcu olmayan çiftçi yok. Hepsinin bankaya borcu var. Hepsi borç batağında zaten. Dolayısıyla borçlu olan çiftçi mesela desteklemelerden öyle kolay kolay faydalanamıyor. Oradaki borcu oradan tahsil edilmeye çalışılıyor. Yani adam diyor ki benim desteğe ihtiyacım var, zaten borç içindeyim. Ama işte o geçmiş borçları desteklemelerden kesiliyor. Dolayısıyla böyle bir kısır döngü de var. Ben şimdi burada en çok şu sorunun yanıtını merak ediyorum. Borçlu çiftçi de bu işte desteklemelerden faydalanabilecek mi? Mesela zararı karşılanacak mı? Yoksa diyecekler mi yine efendim senin borcun var, biz destekleme veririz ama önce bir borcunu tahsil edelim şuradan.
Vallahi her şey diyebilirler. Yani vergi gelirlerine bakıyorsun, yine kurumlar vergisi oldukça düşük. Bu ülkede vergi yükünü sırtlanan yine bodrolu çalışan, ilk iki aylık şeye rakama baktığında bile görüyorsun bunu. Yani 300 küsür milyar lira bir yerden toplanıyor, 20 milyar lira bir yerden toplanıyor. Özel tüketim vergisi, katma değer vergisi, yani aslında hepimizin sırtında olan yük üzerinden ülke döndürülmeye çalışılıyor. Aynı şey. Yani ben buldum, yani sineğin yağını çıkartmaya çalışıyor mu derler. Doğru mu söylüyorum ben atasözlerinde pek?
Hı hı.
Ha, yani işte her yerde sineğin yağını çıkartmaya çalışıyorlar yani.
Aynen.
Bak çiftçinin Malatya'da, Manisa'da, İzmir'de, Amasya'da, bak Amasya'da elma, kiraz, ben hani memleketten biliyorum, elma ve kiraz en önemli geçim kaynağıdır. Kiraz özellikle. Kiraz festivali vardır yani. İşte Bursa'da şeftali, nektarin, erik, bak meyve ve sebzede ciddi bir rekolte sorunumuz var bizim bu sene. Göreceksin ve fiyatlar yukarı gidecek. Ha, Cumhurbaşkanı Erdoğan şunu söyledi. Dedi ki hububat, yağlı tohumlarda ve diğer işte stratejik üretimlerde bir sıkıntımız yok dedi. Ya umarım öyledir. Umarım öyledir yani.
Ya işte orada da böyle gerçekten sorunlu bir hal var. İşte Erdoğan'ın bu Kızılderili atasözünü sarf etmesine, söylemesine tepkiler devam ediyor. Kim için dedi, neye dedi, <chuckles> ne oldu, ne yaptı, ne etti?
İşte.
Gelinen noktada vay efendim neden böyle?
Bak bu arada bir haber var ama bu Sırrı Süreyya Önder'in durumu kritik diyorlar diyor.
Ya şimdi hastaneden gelen açıklamaya da baktım.
İnşallah atlatır.
Tüm müdahaleler yapılmış, durumu titizlikle takip ediliyor diye açıklama var.
Ha, stabil.
Yani aynen öyle. O kadar da hemen böyle bir şey, hastaneden gelen resmi açıklamaları da şey yapmak. Elbette yani kalp rahatsızlığı önemli bir rahatsızlık. Kalp krizi de kritik bir durum. Elbette ki durumu önemlidir ama yapılması gereken tüm müdahaleler yapılmış.
Evet.
Hastaneden de durumunun yine titizlikle takip edildiğine dair açıklama gelmiş. Bu arada şu
İnşallah iyi haber gelecek.
Aynen öyle. Ucuz simit kuyruğu işte geçtiğimiz günlerde işte biliyorsunuz ki kuyruklar yine gündem olmuştu. Bu sefer Ankara'da simidi 10 liraya düşürünce bir yer, 10 liralık için 10 lira simit için bu şekilde yine kuyruk olmuş. Artık vatandaş neyi daha uygun fiyatlı buluyorsa hemen onu alabilmek için ne yazık ki bu şekilde sıraya giriyor. Bu da Ankara'dan, Kızılay'dan ucuz simit kuyruğu.
Evet, vallahi yani bunlarla daha çok karşılaşacağız gibi. Bir de bir şey daha anlatayım bak. İstersen not almışım, onu atlamayayım. Ama yarın anlatayım.
Hı hı.
Ya da yarın yokum ama Perşembe anlatayım. Faiz kararından sonra Türkiye'de neden kur atağı olmayacak onu anlatayım. Ama sen de bu arada güzel bir yere girdin.
Hı hı.
Oradan devam edelim.
Hı hı. Aynen öyle. Şimdi biz tüm bu meseleleri ekonomik, işte Ekrem İmamoğlu da Silivri cezaevindeki işte ne yazık ki orada gündemi de takip etmek zorunda kalıyor. Çünkü farkında ki gerçekten Türkiye'nin çok kritik ve derin artık kangren olan meseleleri var. Ve kendisi de zaten bu sosyal belediyecilikle bir anlamda iktidarla bu şekilde karşı karşıya geldi. Yani Ekrem İmamoğlu neden Erdoğan'ın rakibi olarak görüldü? Bir kere zaten İstanbul'u kazanması. Yani yıllar sonra İstanbul'u, Üsküdar'ı yine aynı şekilde Erdoğan'ın önem verdiği noktaları kazanan bir muhalif isim olmasıyla zaten bir kere ringe çıktı. Sonrasında işte bu 23 yıllık iktidarın devamında özellikle bu son 5-6 senedir ekonomik olarak büyük sorunlar vardı ve o sorunlar bir türlü çözülemiyordu. Ama o meselelerle ilgili yerel yönetimler öyle bir atak yaptı ki yine Ekrem İmamoğlu'nun politikalarıyla işte kent lokantaları yine aynı şekilde öğrencilere yurt, barınamıyoruz eylemleri yapıyordu öğrenciler. Bir anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi dedi ki biz barındırırız sizi deyip bir anda yurt atağına başladı. İnsanlar dedi ki ya biz karnımızı doyuramıyoruz dedi. Et yiyemiyorlar. İşte bu 40 liralık menülerde her gün mutlaka bir içinde et olan bir ana yemek oluyor. İnsanlar 40 liralık menülerde et yemeye başladı. Öğrencisinden emeklisine. Dolayısıyla iktidarın ne kadar eleştirilen tarafları varsa yerel yönetim olarak Ekrem İmamoğlu İBB yönetimi olarak bunun karşısına geçti ve biz yaparız dedi. Dediği noktada da zaten işte burada karşı karşıya geldi ve Cumhurbaşkanlığı yarışında Erdoğan'a yıllar sonra bir rakip olarak karşısına çıktı. CHP'nin adayı olarak hala Cumhurbaşkanı adayı olarak mücadelesini sürdürüyor. Türkiye'nin gündemini de bu nedenle takip ediyor. İstanbul Planlama Ajansı da işte bu nedenle Ekrem İmamoğlu döneminde İBB proje ve hizmetlerini sordu. Bu konu üzerinde bir anket yaptı. En çok beğenilen hizmetler tabii ki %80'le kent lokantası ve ardından öğrenci yurtları yine %80'e yakın bir oranla %79,7 ile öğrenci yurtları ve ardından benim de en fazla dikkatimi çeken ve belki de en çok beğendiğim hizmetlerden biri kütüphaneler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kütüphaneleri %79,6 ile kütüphaneler oldu. Askıda fatura yine aynı şekilde, anne kart yine aynı şekilde ki kadınların özellikle son seçimde büyük bir dönüşüme neden olan seçmen kitlesi kadınlardı, annelerdi. Miting meydanlarında kadınlar anne kartını gösteriyordu. Ya pankart tutmuyorlardı, anne kartlarını gösteriyorlardı. Bu şekilde mesajlarını veriyorlardı. Yine aynı şekilde halk süt, işte Yuvam İstanbul kreşleri, yine üniversite öğrencilerine verilen burs olarak bu şekilde alt alta sıralandı ve görüyorsunuz ki beğenmeyen çok az bir oran var tüm kalemlerde. Peki bu başlıklar Türkiye'nin genelinde ne durumda? İşte iktidarın en çok eleştirildiği alanlar bu alanlar ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinde de en çok beğenilen hizmetler. İşte bu nedenle Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ın seçimde en kuvvetli rakiplerinden biri haline geldi bu hizmetlerle. Yanılıyor muyum Oğuz?
Kesin ben gelemedim. Dur bir dakika. Hah, şimdi geldim. Böyle şey olunca gelemiyorum.
Hı hı.
Yani genel hatlarıyla öyle ama eleştiriler de var. Şimdi Mehmet de yazmış mesela, diyor ki hani su fiyatı arttı ama kent lokantası. Ya bu iş şöyle bir iştir. Ekonomi politikası bir tercih işidir. Yani bütçeyi harcamak bir tercih işidir. Toplumun kanayan yaralarına geniş kesimlerin refahı için hareket, yani belirli projelerle katkı sağlarsın. Dolayısıyla hani elbette bu tip eleştiriler var. Kim seçmeni çıktığı çok önemli değildir. Önemli olan vatandaşın sorununun çözülmesidir. Hani bunu da ifade edelim ve
Ekrem İmamoğlu için evet, Ekrem İmamoğlu'nun en çok zaten hedeflediği noktalardan biri de bu. Benim yaptığım hizmetlerden özellikle AK Parti seçmeni de faydalansın.
herkes yararlansın.
Çünkü bu herkese, hayır, hayır, yani tabii ki ayrılmaz ama yani AK Parti seçmeninin de özellikle işte kent lokantalarından yemek yemesi dikkatini çeker.
Yani bu ayırmaz ki. Ayırmazsın yani. Et dikkatini çeker.
Yani şu anlama geliyor, şunu demek istiyorum.
Hı.
Yani yerel yönetimler öyle çok keskin, seçmenleri çok keskin ayıran seçimler değildi zaten. Yani bir insan neden oy verir bir isme? Yerel yönetimde yaptığı işlerden ya da vaat ettiği meselelerle alakalı. Çünkü o yüzden AK Parti, CHP burada hani yerel yönetimlerde çok ayrışmaz. AK Parti seçmeninden de çok oy almasının nedenlerinden biri de bu zaten.
Bunu sona saklayacağım.
Neyi sona saklayacak?
Onu sona saklayacağım. Ya bir şey söyleyeceğim. Çok ciddi konular, daha ciddi iki tane gündemimiz var bence.
Ya evet ya, doğru bak şimdi yine bir buçuk
Birincisi bugün haber vardı. Bu Kızılay Başkanı'nın kızı bir kaza yapmıştı biliyorsun.
Ondan sonra bugün işte o kaza yaptığı aileye işte para teklif ettiği falan filan gibi konular konuşuldu. Aile de biz bunu kabul etmiyoruz. Bütün hakkımızı sonuna kadar arayacağız demiş. Bunu bir ifade edelim. Gerçekten çok acayip bir, yani bu Kızılay'da yaşananlar çok acayip yani.
Enteresan. Mesela yine yandaş bir yazar.
Oraya geri dönelim diyorsun. Peki tamam, dönelim. Tamam.
Ha, sen bunu mu vermeyeceğim dedin?
Hayır yok yok, ben başka bir sakladım onu.
Hayır, ben yani gelen yorumları söylemek için, yoksa geri dönmek değil mesele.
Sakladım. Yok yok. Yok yok, Mehmet de söylüyor. Makarna veriyor diye kızıp makarna veriyor diye kızmadık ki hiçbir zaman. Yani ben en azından sosyal yardıma kızılmaz ki arkadaşlar. Yani buradaki konu şu, az önce anlattığım gibi 465 milyar lirayı faize vermekle o 465 milyar liralık riski yaratmayıp bu ülkede yoksulluğu ortadan kaldırabilecek projeler yapmak merkezi yönetimin görevi. Merkezi yönetim bunu yapamadığında, yapmadığında o 465 milyar lirayı 2 ayda faize ödediğinde ister istemez insanların yoksulluğuyla boğuşmak zorunda kalan yerel idareler çıkıyor. Yoksa arzu edilen şey şudur: sosyal yardım yapılır, ihtiyacı olana yapılır. Ama asıl mesele en az sayıda sosyal yardıma muhtaç insan sayısı ortaya çıkarabilmektir. Ama elimizde bir veri olarak insanlar yoksullaşmışken, bu sosyal yardımlara, bu desteğe ihtiyaç duyuyorken şunu diyemezsiniz. Yani bir işte siyasetçi olarak ya da bir yerel yönetici ya da bu konulara kafa yoran biri olarak ama ne halleri varsa görsünler diyemezsiniz. Yani ben makarna verilmesi, kömür verilmesi, sosyal destek verilmesi falan değil. Ama özü itibariyle sosyal yardım zaten bir mekanizma olarak vardır yani. Sosyal devlet, sen sosyal yardım yaparsın. Ama asıl sosyal devlet olarak yapman gereken şey insanların sosyal yardıma muhtaç olmayacağı arka planı. Bak geçenlerde de konuştuk, aynı şeyi tekrar etmek istemiyorum ama bugün iktidar bizi bir faiz, döviz, enflasyon sarmalı içerisine soktu. Ve bunun maliyetini çok ağır ödetiyor. Ve bununla ilgili çözümü de yine faiz, döviz sarmalı üzerinde ve çıkabilmiş değiliz. Asıl konuşmamız gereken şey Türkiye nasıl kalkınacak, nasıl gelişecek, insanlar nasıl iş bulacakken biz belirli bir yerde sıkışmış ve ister istemez de bak bugün yine özel halk otobüsleri konusunda daha da teyit ettim. Yani 5 milyar liraya yakın borç vardı. Bu baskı döneminde 3.2 milyar liraya kadar indirmiş İBB bunu zaten. Yani her ay yeni de geliyor ya, ona rağmen indirmiş. Bu ay yine bir ödeme yapılmış. Ve evet, özel halk otobüsleri diyorlar ki yani bizim bir ödemeye daha ihtiyacımız var ama benim aldığım bilgi de şu. Merkezden öyle bir kesinti yapılmış ki bu sene, bu ay sosyal güvenlik ve vergi kesintisi yapılıyor biliyorsunuz İBB'de.
Yani bu büyüklükte bir ödemeyi bu ay yapamayız ama önümüzdeki ay, sonraki aylarda bir ödeme planı çıkartacaklar ve umuyorum ki o konuda çözülecek Perşembe gününden önce ve yani tesadüfi de değil bunların üst üste gelmesi. Yani
Yani işte özetleyeyim ben. Benim dönmeye çalıştığım yer orası değildi aslında. Özellikle Ali Can Bey'in şu mesajını ayrıca dedim. Şimdi mesele zaten yerel yönetimler...
Bana kızdı gene.
Hayır ya, çünkü şu mesajı verdim ve ne oldu bir anda yani. Aslında az önce tam anlatamamış. Bir anda anlatmaya çalıştım makarna falan.
Aynı şeyi mi anlattım gene?
Hayır, yok yok
Ha.
şu mesajla sormak istediğim mesele şuydu ama zaten az önceki cümlelerle de yanıtlanmış oldu.
Tamam.
Burada mesele yerel yönetimlerin ne amaçla yapıldığı, kime ya da nasıl değil. Burada diyorlar ya, yandaş medyada kent lokantaları, bak kent lokantalarından insanların nasıl faydalandığını görmek yerine kent lokantalarına ödenen, mesela o yerlere ödenen kiralar üzerine durmuş iktidar medyası.
Önemlidir. Bu da ya bu denetlenir tabii ki, sorusu sorulur. Buradaki konu şu. Sorarsın 196 bin lira kira ödüyor musun dersin. Gerçekten elinde, birincisi elinde bir belge olur. Diyelim ki bu belgede de 196 bin liradır. Ama kardeşim yani İstanbul'da belirli sayıda insanın yemek yiyeceği bir yere kiralamak, bulmak, yapmak her zaman kolay değil ki yani. Ben tabii bu iddiayı bilmiyorum. Araştıracağım, bakacağım da. Ama mutlaka bak, eğer varsa bu doğruysa, çünkü birçok şey de yalan. Eğer doğruysa da bak gerçekten şöyledir bu. Kentin merkezinde birçok insanın erişebileceği yerde bir alan aranıyordur ve orası bulunmuştur. Yani şimdi sen örnek veriyorum. Hani işte Şişli'de yapıyorsun. Şişli'yi bildiğim için söylüyorum. Şişli'de kentin büyük bir aksı yukarıda kalıyor. Yani Beşiktaş'a doğru o Fulya'da aşağıda değil, yukarıda kalıyor. Bu kitleyi hedef aldığında gidip aşağıya yaparsan insanlar yemek yemek için aşağıya inmek zorunda kalır. Aşağıda 30 bin liraya yer buluyorsundur, yukarıda 70 bin liraya yer buluyorsundur. Senin derdin daha fazla insanın yararlanmasıysa orada o 40 bin lirayı sineye çekersin. Dediğim gibi ben bu rakamı bilmiyorum, bakacağım. Ama yani böyleyse de doğruysa da gerçekten vardır bunun. Yani olup olmadığını da araştırmak gerekir.
Ya o araştırmak gerekir elbette ama kent lokantaları hizmeti için kira bedeli üzerinden, yani kent lokantaların kiraları üzerinden bakmak yerine mesela burada insanlar, şimdi bu kent lokantalarının kapısı herkese açık değil mi?
Araştırırız. Bizim görevimiz budur.
Açık. Burada bir sosyal belediyecilik hizmeti var mı? Var. Bazı alanların yine bazı belediyeler tarafından ödenen mekanlar var ki oraya herkes giremiyor. Sadece bir avuç insanın kullanabildiği mekanlar var.
Evet.
Mesela aynı meseleye de bu şekilde bakacak olursak diyelim. Yani yine belediye bütçesiyle sadece belirli grupların faydalanabildiği alanlar var ya, işte geçmiş dönemde Florya öyleydi. Ya o Florya'daki kampüs sadece belirli isimlerindi.
Evet.
Ya ben aslında sadece bunu vurgulamak için sormuştum ama hadi burada da böyle topluca bir yanıt olmuş olsun.
1,5 saati geçtik. Kameram da kapanmadan günün en önemli, en çok konuşulan başlıklarından birine daha gelelim mi? Bize kızmayın.
Bence ben zaten şu son 10 dakikayı neden boşa harcadığımızı düşünüyorum Gülşah şu anda.
Ben de neden bu kadar <chuckles> uzun yanıtlarla süremizin dolduğunu.
Dur dur, şunu vereyim de ortalık rahatlasın. Bak çok güzel.
Ay, teşekkür ederim. Yetiş Bey, yetiştiniz valla.
Bunu sona saklamıştım.
Bunu son ben anlamadım çünkü bir şey aktarırken ya da sorarken böyle bir anda böyle arada kontrol ediyorum.
Bunu sona saklamıştım. Aynen. Bu da gol değil sevgili izleyiciler. Bu da gol değil. Bunu saklamıştım sona ama bu da gol olmadı.
Teşekkür ederim. Daha henüz son değil. Teşekkür ederim. Zorlanıyorum. Moderasyonda zorlanıyorum. Oğuz'u bazen durduramıyorum. Diyorum ki biliyorum çok bazen açık açık anlatmak istiyorsun uzun uzun ama.